Ben yedi aydır Rubik Küp koleksiyonu yapıyorum. Ve bugün sizlerle beraber koleksiyonda neler var ona bakalım. Ve evet, e, biraz fazla var. Şimdi beraber hepsine bakalım. Önce burayı toparlamam lazım. Ve evet, şimdi hepsini e, bir yere koydum. Ve şimdi sırayla başlayalım. Önce bu stickerlı küple başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu benim ilk Rubik küpüm arkadaşlar. Ve ben bu küple e, ilk çözümümü ben bu küple yapmadım arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız ama. Ve ben bunu e, o kadar uzun zaman da kullanmadım ve e, yine kötü değil ama iyi de değil. İkinci Rubik küpümüz arkadaşlar Next Cube. Next Cube Moyu'nun yaptığı bir markadır ve evet, ilk Rubik küpümü çözmemi bu küple yaptım. Ve dediğim gibi kötü değil ama yine biraz da olsa iyi. Çünkü hem stickerlı değil hem de en azından kötü dönmüyor. Ve bu da benim ilk çarpı ikim arkadaşlar. Evet, bu da Next. Bu da Next. Yani bu da Moyu'nun yaptığı o markadan. Ve bu eskiden ben biraz setup yapmaya çalışırken çok kötü yapmıştım. Yarışmada arkadaşım yaptı. Şu anda iyi dönüyor ama patlama riski çok yüksek. Çiğ piramit. Karbon fiber ve bu benim ilk piramitimde, piramit Rubik küpümde arkadaşlar. Ee, manyetik, yani magnetik gibi hissettiriyor. Magnetik olup olmadığından emin değilim. Magnetik gibi hissettiriyor ve içinde böyle yeşil bir şey var. Böyle yeşil renkli core var. Ve karbon fiber olduğu için biraz da elimden kayıyor. Benim ilk dört çarpı dördüm arkadaşlar. Bu da Next Cube. E, hatta Next Cube olduğunun kanıtı bu da. Sticker'ı var şeyin, Next Cube'ün. Arkadaşlar bu e, iyi dönmüyor diğer Next Cube'ler gibi. Çünkü e, bu daha büyük bir Next Cube olduğu için daha kötü ve e, en ufak bir tane bile corner cut yapamıyor arkadaşlar. O yüzden kötü. Bu da benim e, elma küpüm arkadaşlar. Bu mirror kübün sanki elma hali yapılmış gibi yani. Aslında öyle. Markasını dediğim gibi yine hatırlamıyorum. Yani hatırlamıyorum. Ee, yani bu bazen mirror küp olduğu için ve şekilleri biraz saçma olduğu için e, bazen zar zor döndürüyorum. Yani döndüreceğim yere tam ayarlayamıyorum. E, bu da aslında bir mirror küp. Bu da benim ilk gun küpüm arkadaşlar. üç yüz elli altı M. Bu bayağı iyi dönüyor arkadaşlar. Ve lube'layınca da D N M otuz yedi dökünce de bayağı iyi dönüyor. İlk gun'ım olduğunda ben bunu çok sevmiştim arkadaşlar. Yani çok iyi dönüyor.
Ama tabii daha ileri de var. Bu da benim çiğ kilomix'im arkadaşlar. Ee, ben bunu bir aralar çözmeyi deniyordum. Kendi kendime bir kere çözdüm oldu. Sonra çözemeyince de tutorial'ına baktım ve yani bu biraz takılıyor ama yine de döndürüşü fena değil. Yarışmalarda kullandığım tek cube'um ve çok iyi dönüyor arkadaşlar. Yani GAN daha iyi dönüyor tabii ama yani fiyatına göre bence bayağı iyi. Ve ben bunu yarışmalarda kullanıyorum. O yüzden çok alışkınım. Ee, GAN iki çarpı iki arkadaşlar. Ee, bu benim main iki çarpı iki magnetsiz ama bu V iki, ama ona bakarsak şaşırtıcı, şaşırtıcı şekilde bana göre magnetsiz hal magnetli halinden daha iyi dönüyor ve daha hızlı dönüyor arkadaşlar. Loop dökünce de bayağı hızlı oluyor. Benim Square One'ım arkadaşlar. Bu benim Square One'ım ve tek Square One'ım arkadaşlar. Ben bunu çözmeyi bilmiyorum. Ve bu magnetli Yushin. Yani Yushin Square One arkadaşlar. Ve bayağı da iyi dönüyor. Benim main Pyraminx'im arkadaşlar. Ee, ben bunu Budapeşte'den almıştım. Bu magnetsiz piramit böyle bayağı şey. Ben zaten piramidi fazla kasmadığım için, yani fazla o kadar da iyi olmadığım için e, yani o kadar da magnetsiz olmasını önemsemiyorum. Yavaş yavaş büyük küplere geçebiliriz arkadaşlar. Bu benim GAN beş çarpı beşim. Bu da benim tek beş çarpı beşim. Çünkü iyi bir beş çarpı beş almıştık aldığımızda. GAN bu. Ve bayağı da iyi dönüyor arkadaşlar. Bayağı da hızlı. Ama benim elim terlediği için elimden bazen kayabiliyor. Bu da benim altı çarpı altım arkadaşlar. Muyu altı çarpı altı. Ve fazla hızlı döndürmemeye özeniyorum. Çünkü patlama korkusu var içimde. Ee, daha önce hiç patlatmadım altı çarpı altıyı ama e, büyük küp olarak başka küpü patlattım. Onu da zaten birazdan göstereceğim. Aslında bu iyi dönüyor arkadaşlar. Ama ben fazla hızlı döndürmediğim için şu anda yavaş gibi görünüyor. Ama bayağı da iyi dönüyor. Şimdi de koleksiyondaki en büyük küpe geçebiliriz. Bu benim yedi çarpı yedim arkadaşlar. Ee, patlayan küplerim var dediğim buydu arkadaşlar. Bu iki üç kez falan patladı, taktık. Ee, bu da bayağı hızlı dönüyor ama ben de biliyorsunuz gibi e, e, altı çarpı altıdaki gibi fazla hızlı döndürmemeye özeniyorum. Ve dediğim gibi bayağı hızlı. Bu da benim çiğ mirror küpüm arkadaşlar. Biz bunu da Budapeşte'den almıştık. Ee, aslında bu o kadar da iyi dönmüyor ve bayağı da benim için karmaşık bir küp.
Diğerleri gibi de e, şey yapamıyorum. Böyle diğerleri gibi de bir dakika falan yapamıyorum. O yüzden yani bu kübe fazla şey yapmıyorum. E, artık o ana geldik. Bu benim main üç çarpı üçüm arkadaşlar. GAN on dört Maglev Pro. Ve bayağı da hızlı arkadaşlar. Tek sorunu var. Ee, bazılarına göre çok hızlı olduğu için kontrolsüz kontrolünü falan kaybedebiliyorlar bunu yaparken. Ve bayağı hızlı döndürdükleri için de fazla döndürüyorlar. Ee, ama ben uzun zaman boyunca bunu yani ben buna alıştığım için e, bana hiç öyle gelmiyor arkadaşlar. Ve bayağı da iyi. Ve bu da benim main dört çarpı dördüm arkadaşlar. Ausu V yedi Dual Track ve U V. Bayağı hızlı, bayağı bayağı hızlı. Dünyanın en iyi dört çarpı dördü diyorlar. Ben de katılıyorum çünkü hem bayağı magneti var içinde ve bayağı da iyi. Ben dört çarpı dördü fazla kasmadığım için şimdi yavaş yapayım gibi görünüyor. O yüzden yani yavaş düşünmeyin. Bu bayağı iyi bir küp. Benim Bluetooth küpüm arkadaşlar. Bu da GAN'ın yaptığı bir küp. Ve e, bu Bluetooth küp telefona bağlanıp online gerçek kişilerle yarışabiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı hızlı ve e, bir çok da iyi dönüyor. Benim GAN Megamix'im arkadaşlar. GAN Megamix V iki siyah versiyonu ve U V. Bayağı bayağı iyi dönüyor. Magnetlere hafif hissettiriyor ama bayağı bayağı iyi arkadaşlar. Ee, yani Megamix alacaksınız, bunu almanızı tavsiye ederim. Ve e, çok da rahat bir hissiyatı var ve aşırı hafif. Geldik anlatmadım son küp arkadaşlar. Bu benim en son aldığım küp. Ee, Chi Clock iki bin yirmi dört version. Ee, mavi ve beyaz arkadaşlar ve bayağı da e, sevdim ben bu kübü. Bu benim tek clock'um arkadaşlar. Ve koleksiyonumuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. yüz abone olmaya çalışıyorum. Abone olmayı da unutmayın.